Bahis operasyonundan sonra UEFA'nın ve FIFA'nın Türkiye'ye ceza vereceği konuşuluyor. Sizin böyle bir duyumunuz var mı?
Yani şu anda UEFA bize niye ceza versin? FIFA bize niye ceza versin? Daha ortada somut bir şey var mı? Bir mahkeme mi açıldı? Bir iddianame mi düzenlendi? Yani Futbol Federasyonu süreci başlattı. Kendi içinden önce temizliği başlattı. İşte bazı temsilciler istifa etti. Hakemlere cezalar verildi. Hakemlikleri bitirildi. Bir tek Zorbay Küçük'ün durumu devam ediyor, incelemesi. Bunun dışında da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da bir soruşturma başlattı. TFF'nin ihbarı, sözlerini ihbar kabul ederek ve orada bir soruşturma devam ediyor. İşte kulüp başkanları var, eski başkanlar var, yöneticiler var, medya patronları var eski. Orada klasman hakemleri var özellikle. Onu altını çizerek vurguluyorum. Yani Süper Lig hakemleri değil, klasman daha alt liglerdeki hakemler var. Bakalım oradan ne çıkacak. Şimdi bütün UEFA tarafından benim yaptığım araştırmada, incelemede UEFA şu anda biz ne biliyorsak UEFA da onları biliyor. Yani dosyanın içeriğiyle ilgili hangi maçlarda ne yapılmıştır, ne edilmiştir diye bir bilgimiz yok şu anda. Bu bir süreç. Ha, UEFA şu anda sadece bakar ama bir gün, altını çizerek vurguluyorum, bir gün bakar ki bu iş bir çete işi. Bu iş çoklu insanlar tarafından yapılmış. Bu bizim takım sıralamalarını etkilemiş. Efendim UEFA'nın organizasyonlarına giden takımların isimlerini etkilemiş. Yani mesela A takım gidecekmiş ama efendim organize bir şike, bir bahis işi yapılmış, sonucu etkilemeye yönelik o takım gitmiş. Şimdi o zaman eğer bugünlere gelirsek, yani o günleri görürsek, eğer öyle bir şey olursa o zaman tabii ki UEFA der ki bir saniye der ya, ben sizi Avrupa'dan bir süre men edeyim. Siz kendi içinizdeki şeyleri halledin ve ondan sonra bizimle tekrar yolumuza devam edersiniz der. Özetle şu anda UEFA'nın, FIFA'nın Türkiye'ye yönelik herhangi bir şöyle olacak, böyle olacak diye bir yaptırımı söz konusu olamaz. Çünkü daha dosya ilerliyor. Belki yeni kulüp başkanları devreye girecek. Yeni futbolcular, yeni teknik adamlar, bilemiyoruz bunu yani. Önümüzdeki belki 3. dalga, 4. dalga, 5. dalga gelecek. Bekleyip görmek lazım.